Siirt 4. GapGenç Festivali'ne ev sahipliği yaptı. 60 ülkeden yaklaşık 1500 genç değişik etkinliklerde bir araya geldi. Birbirleriyle kaynaşan gençler renkli görüntüler oluşturdu.
GapGenç Festivali bu yıl Siirt'te gençleri bir araya getirdi. Küresel vatandaşlık temalı festivalde farklı ülkelerden 1500'e yakın genç Siirt'te buluştu. Festival kapsamında çeşitli etkinlikler düzenlendi. Kan bağışında bulunan gençler standlara büyük ilgi gösterdi. Küresel vatandaşlık konulu panelde büyük ilgi gördü.
Bu tür etkinliklerin devam etmesini istiyoruz. Çünkü ilimizin bu tür şeylere ihtiyacı var. Daha doğrusu bölgemizin bu tür şeylere ihtiyacı var.
Gerçekten Siirt'te böyle sosyal etkinliklerin olması bizim gibi gençleri çok mutlu ediyor.
Türkiye'nin, dünyadan her yerden insanlar geldi. Yaklaşık 4 gündür Siirt'te değişik değişik insanların konserleri yer alıyor.
Etkinliklerin en renkli bölümünü konserler oluşturdu. Festival süresince 40 binden fazla kişi konser izledi.